Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte Milli Edebiyat dönemini işleyeceğiz arkadaşlar. Tabii Milli Edebiyat dönemine başlamadan önce bildiğiniz gibi e, bu döneme hazırlayan koşullar vardır arkadaşlar. Öyle değil mi? Her dönemde olduğu gibi. Burada arkadaşlar e, Balkan Savaşları ve birinci Meşrutiyet'in ilanı gibi gelişmeler Osmanlıcılık fikrini tamamen ne yapıyor arkadaşlar? Kaybediyor. Şimdi bu e, Osmanlı içerisinde yaşayan azınlıklar bağımsızlıklarını istedikleri için bunun üzerine arkadaşlar ne gelişiyor? Türkçülük fikri gelişiyor. İşte bu durum arkadaşlar Milli Edebiyat cereyanının temel noktası oluşturuyor. Yani temelini oluşturuyor. Şimdi başta Tanzimat dönemi sanatçılarından Ahmet Vefik Paşa, Namık Kemal, Şemsettin Sami, Ahmet Cevdet Paşa olmak üzere Tanzimat sanatçılarının dil ve tarih alandaki çalışmaları, çalışmaları arkadaşlar milli edebiyatın oluşmasında etkili olmuştur. Şimdi bu dönemde arkadaşlar yine unutmayacaksınız, çok önemli bir sanatçımızdır. Mehmet Emin Yurdakul'un yazdığı siyasi şiirler Türkçülük anlayışının en büyük söylemi oluyor. Türkçe şiirler adı altında topladığı şiirleri bu duyguların coşmasında etkili oluyor. Özellikle Cenge Giderken adlı şiiri bizim için çok önemli arkadaşlar. Ve bu dönemdeki en önemli, en önemli e, dergi ne? Genç Kalemler dergisidir arkadaşlar. Çünkü bu Genç Kalemler milli edebiyatında aynı zamanda başlangıcı olarak kabul ediliyor. Şimdi Milli Edebiyat dönemine baktığımızda arkadaşlar bin dokuz yüz on bir ve bin dokuz yüz yirmi üç arasında cereyan ettiğini göreceğiz. bin dokuz yüz on birde Selanik'te Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp Genç Kalemler dergisinde Yeni Lisan makalesiyle bu edebiyatın yani milli edebiyatın dönemi başlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada e, Genç Kalemler dergisinin dışında Türk Yurdu, Türk Derneği, Türk Sözü, Halka Doğru, Çocuk Bahçesi, Yeni Mecmua, Derya gibi farklı nedir öne çıkan dergiler vardır arkadaşlar. Şimdi burada Genç Kalemler dergisinde bazı özellikler var. Mesela bunlardan bir tanesi dilde birlik arkadaşlar ve ulusallaşma düşüncesi. Konuşma dili ile yazı dilinin farkının kaldırılması, ulusal dil ve edebiyat anlayışının sınırların içerisinde, sınırların içerisinde çizilmesi ve bu sınırlar içerisinde öykü ve romanların yazılması savunuluyor. Bunun paralelinde arkadaşlar yine Yeni Lisan makalesinde Yeni Lisan makalesinde yazı dili ile konuşma dili arasındaki farkın ortadan kaldırılması, edebiyat dilinin milli olması, dilimizdeki Arapça, Farsça sözcüklerin atılması ve yerine Türkçe kelimelerin kullanılması esas alınıyor. Yani Genç Kalemler dergisi ile Yeni Lisan makalesi arasında hiçbir fark yoktur arkadaşlar. Ayrıca işte arkadaşlar burada e, önemli olan nokta şu işte artık genç yazarlar, işte bu genç yazarlar arkadaşlar ülkeyi kurtarmak adına hangi fikri ortaya atıyor? Türkçülük fikrini ortaya atıyor. Peki.
Şimdi gelelim buradaki e, bazı akımlara, yani Milli Edebiyat dönemindeki bazı akımlara. Bunların sadece tanımlarını bilmemiz yeterli. Onun dışında başka bir şey bilmemiz gerekmiyor. Türkçülük dediğimiz arkadaşlar geniş bir coğrafyada yayılmış Türkleri Osmanlı bayrağı etrafında toplamaktır. Peki Osmanlıcılık nedir? Din, dil, ırk ayrımı yapmadan bütün etnik kökenli unsurları ne yapıyoruz arkadaşlar? Osmanlı milleti sayıyoruz. Peki Batıcılık dediğimizde Batı'nın ilim ve tekniğini, teknolojisini almak ve ülkeye getirmek. Peki İslamcılık dediğimizde nedir arkadaşlar? İslam değerlere bağlı kalmak, din çatısı altında birleşmek. Şimdi bir de bizim ne, ne var arkadaşlar? Diğer eğilimler var. Bu e, diğer eğilimler çok önemli. Bunlardan bir tanesi Nailer ve Nevi Yunanilik. Şimdi Nailer dediğimiz arkadaşlar e, ulusal geçmişe bağlanma. Yani bu ne demek? Mevlana ve Yunus Emre gibi içten söyleme, coşkuyu yaşatma gibi şiirler. Peki temsilcileri kimler? Yahya Kemal, Şahabettin Süleyman. Nevi Yunanilik de çok önemlidir arkadaşlar. Diğer bir ismi de Havza Edebiyatı'dır. Eski Yunan kültürünü ne yapmak? Yaşatmaktır. Temsilcileri bizim için önemlidir. Yahya Kemal, Yakup Kadri. Yahya Kemal arkadaşlar Sicilya Kızları ve Biblos Kadınları ile katkıda bulunuyor. Yakup Kadri ise Siyah Saçlı Yabancı ile Berrak Gözlü Genç Kızın Sözleri eseriyle ne yapıyor? Bu döneme katkı veriyor. Peki bir notumuz var. Ne diyor burada? Nevi Yunanilerin esas temsilcisi Salih Zeki Atay'dır arkadaşlar. Peki gelelim özelliklerine. Özellikleri bizim için tabii ki diğerlerinden daha önemli. Bu sadece bir giriş yapmak için arkadaşlar. Bizim için özellikleri daha önemli. Edebiyat dili halkın dili olmalı. Kullanılan ölçü hece olmalı. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. Az da olsa aruz ölçüsü kullanılıyor. Tabii ki milli edebiyat döneminde olduğumuz için milli kaynaklara yönelmek elzemdir arkadaşlar. Yani buradaki kaynak dediğimiz şey arkadaşlar şiirle ilgili, romanla ilgili, öyküyle ilgili olacaktır. Dolayısıyla halk lazım biçimi kullanılmalı. Halka doğru ilkesi benimsemeli. Konular Türk tarihinden ve yerli hayattan alınmalıdır. Roman ve öyküde Anadolu'ya açılma söz konusu olacaktır. Tabii ki etkilendiğimiz akım arkadaşlar realizmdir. Neden? Çünkü her şey birebir gerçektir. Öyle değil mi? Ve burada arkadaşlar milli mücadele dönemi konusu bu dönemin konusu olmuştur. Bu dönemde arkadaşlar yine Darülbedayi kurularak tiyatronun canlanması sağlanıyor. Sanatçıların konu seçimi serbest bırakılmış fakat bu dönemde arkadaşlar ikileme düşürülmüştür. Mehmet Emin Yurdakul'un yazdığı heyecan ve coşku şiirler, coşkulu şiirler, yani Türkçe şiirler arkadaşlar, bu hareketin önde gelen ismi oluyor arkadaşlar. Peki.
Şimdi gelelim milli edebiyat sanatçılarından Ömer Seyfettin. Şimdi Ömer Seyfettin arkadaşlar dergide imzasız olarak Yeni Lisan makalesini yazmış ve bu dönemin bildirisi olmuştur. Öyle değil mi? Bu dönemin bildirisi olmuştur. Bu dönemde arkadaşlar kendisi nasıl biliniyor? Hikayeci olarak biliniyor. Peki temsil ettiği şey ne? Mapusan, yani olay öykücülüğü ne yapıyor? Benimsiliyor. Dolayısıyla Türk öykücülüğünde çağdaş öyküler kazandırmaya nedir arkadaşlar? Yeltenmiş bir kişidir. Dil son derece yalın ve sade olacaktır. Hikayelerinin konuları arkadaşlar burada günlük yaşantılar, çocukluk hatıraları ve tarihsel olaylardır. İlk şiirlerinde aruzda bireysel konuları işlemiş, sonraki şiirlerinde ise toplumsal konuları dile getiren şiirler yazmıştır. Ama biz kendisini ne yapıyoruz arkadaşlar? Öyküleriyle biliyoruz. Öyle değil mi? Peki burada e, görüyorsunuz arkadaşlar Yalnız Efe, Başını Vermeyen Şehit, Beyaz Kale, Ant, Kaşağı, Pembe İncili Kaftan, Falaka, İlk Düşen Ak, Bahar ve Kelebekler, Gizli Mabet, Diyet adlı eserler bizim için önemli. Diğerlerini arkadaşlar şöyle bir göz ucuyla getirmeniz bizim için kafidir. Roman noktasında ise arkadaşlar Ashab-ı Keyfimiz ve Efruz Bey önemlidir. Öyle değil mi? Burada bilimiz neyimiz var arkadaşlar? Bizim notumuz var. Yalnız Efe kısa roman uzun öykü olarak bilinir. Lütfen dikkat arkadaşlar. Peki. Gelelim Ziya Gökalp. Kendisini biz nasıl biliyoruz? Türkçülük sistemini yapıtlarında işleyen kişi olarak biliyoruz. Türkçülük fikrinin en büyük isimlerinden biri olduğunu bileceğiz. Milli edebiyatın teorisyeni durumundadır. Turancılık fikrini kendisi benimsiyor. Tabii ki şiirlerini hece ölçüsüyle yazıyor ve halk nazım biçimleriyle ne yapıyor arkadaşlar? Devam ettiriyor. Türkiye'ye sosyolojiyi getiren adam olarak bilinir. Lütfen dikkat. Biz burada arkadaşlar eserlerinde ayırmamız kesinlikle söz konusu değil. Kızıl Elma, Altın Işık, Yeni Lisan, Yeni Hayat, Lisan şiirleri bizim için önemli. Malta mektupları mektup türünde olduğu için önemli. Türkçülüğün esasları haydi haydi önemlidir arkadaşlar. Lütfen dikkat. Düz yazı türündedir. Unutmayalım bunu da. Ali Canip Yöntem ise arkadaşlar burada sadece bu dönemde milli edebiyatın fikir ve ilim alanında çalışan sanatçısıdır. İlk şiirlerini Aruz'da yazmış, daha sonra hece ölçüsüne dönmüştür. Daha çok arkadaşlar edebiyat tarihi araştırmasıyla kendisini tanıyoruz. Burada Ali Canip Yöntem'in en önemli eseri şiir e, türünde Geçtiğim Yoldur arkadaşlar. Çıksa çıksa zaten bu, bu eser çıkacaktır. Peki gelelim Mehmet Emin Yurdakul. Yıldızlı bir şairimizdir arkadaşlar kendisi. Türkçülük düşüncesini şiirden sanat haline getiren kişidir. Bakın bu cümle, bu cümle arkadaşlar başlı başına bir özelliktir, başlı başına bir sorudur. Soru tarzıdır.
Cenge Giderken adlı şiiri Türklük heyecanını dile getiren ilk şöhretli şiiridir arkadaşlar. Eserinin tümünü Türk halkına yazmıştır. Türklüğün bütün konularını şiirlerine dahil etmiş. Bu yönüyle kendisini biz nasıl tanıyoruz? Milli şair, Türk şairi olarak tanıyoruz. Şiirlerini sade ve hece ölçüsüyle yazmıştır. Tabii ki eserlerinde toplumsal sorunları dile getirmiştir. Eserlere baktığımızda hiçbirini ayırmamız mümkün değildir arkadaşlar. Ey Türk uyan, Mustafa Kemal zafer yolunda Turan'a doğru Ankara'ya hareket ediyor. Bakın öyküleme yöntemi. Aydın kızları tan seslerini Dicle önünde isyan ve duayla karşılıyor. Ordunun destanı Türkçe şiirler ve Türk sazıyla söylenir. Arkadaşlar bakın buradaki tamamen şiirlerin tamamı Mehmet Emin Yurdakul'un önemli eserleridir ve hiçbirini birbirinden ayıramayız arkadaşlar. Gelelim Yakup Kadri'ye. Yakup Kadri arkadaşlar ferdiyetçi, yani bireysel, öyle değil mi? Anlayışa sahip. Onun dışında bakın şurası arkadaşlar çok önemli bir özelliktir. Başlı başına bir e, soru getirir bize. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar sosyal yaşamın her alanında eserlerini ne yapıyor arkadaşlar? Yansıtıyor. Eserlerini yansıtıyor sosyal yaşamı. Eserlerinde realizm dolayısıyla iyi bir gözlem vardır. Öyle değil mi? Halit Ziya'dan sonra en iyi üslubu kendisi kullanır. Ee, anlattığı karakterler arkadaşlar başarılıdır ve karakterlerin iç dünyaları zengin, törelere bağlı ve kötümser kişilerdir. Fikir ağırlıklı neyi çıkartıyor? Kadro dergisini çıkartıyor. Kendisi tahlilci, fikir ağırlıklı, tezci bir romancı olarak bilinir ve ilk tezli romanı Yaban olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Mi, e, Fecr-i Âti döneminde dili ağır ama Milli Edebiyat dili, e, döneminde dili sadedir arkadaşlar. Öyle değil mi? Burada arkadaşlar bildiğiniz üzere romanları, öyküleri ve e, mensur şiirleri var, anısı var. Öyle değil mi? Tiyatrosu var. Bunların hiçbirini arkadaşlar ayıramıyoruz. Yaban önemli, Kiralık Konak, Hep O Şarkı, Ankara, Hüküm Gecesi Sürgün, Sodom ve Gomorre, Panorama, Nur Baba. Roman türündedir. Ayıramıyoruz hiçbirini. Hepsi önemli. Bir Serencam, Milli Savaş Hikayeleri, Rahmet, önemli. Mensur Şiir, Erenlerin Bağından, Okun Ucundan, önemli. Vatan Yolunda, Zoraki Diplomat, Politikada kırk beş Yıl, Anamın Kitabı, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları önemli. Oyun, Nirvana, Fıkrası, Ergenekon önemli. Devam edelim. Halide Edip adı var. Kendisini biz nasıl biliyoruz arkadaşlar? İngiliz edebiyatı etkisine kalmış, aşkı işlemiş ve kadın psikolojisi üzerinde durmuştur.
En önemli yanı karakter oluşturmasındaki başarılı olmasıdır. İlk romanlar arkadaşlar bireysel duyguları, burası önemli ve kadın ağırlıklıdır ilk dönem romanları. İkinci dönem romanları ise milli mücadele yıllarını anlatır. Üçüncü dönem romanları ise, ise arkadaşlar sosyal yaşamı anlatacaktır. Romantizminden eserleri arkadaşlar özellikle romantizminden realizme geçişin örnekleri görülür. Özensiz dili bakımından eleştirilir ve eserlerine sade bir dille yazacaktır. Eserleri bizim için önemli. Seviye Talip ve Handan ilk e, roman dönemindeki, yani ilk romanlarıdır arkadaşlar. Yani bireysel duyguları ve kadın ağırlıklı yazıyor. E, Ateşten Gömlek ve Vurun Kahpeye Kurtuluş Savaşı'nı yıllarını anlatması bakımından önemlidir. Sinekli Bakkal ise halk, aydın, saray çevresi gibi ikinci Abdülhamit dönemini yansıtır. Onun dışında öyküsü Dağa Çıkan Kurt, anısı hepsi önemli. Türk'ün Ateşle İmtihanı, Mor Salkımlı Ev, oyunu da bizim için önemli. Kenan Çobanları, Maske ve Ruh arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin kendisi memleket edebiyatının kurucusudur. Romanlarıyla şöhreti yakalamıştır. En önemli romanı Çalıkuşu'dur arkadaşlar. Ve romanlarında toplumsal sorunları işler, iyi bir gözlemci olduğu bilinir. Realizm ve romantizm iç içedir arkadaşlar. Ve yine eserlerini sade ve canlı diliyle yazmıştır. Mizahi yönü de kuvvetlidir. Romanına, romanına baktığımızda Yaprak Dökümü, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi önemlidir. Değirmen, Miskinler Tekkesi bizim için önemlidir. Çalıkuşu'nun zaten önemli olduğunu söyledik. Yeşil Gece, Ateş Gecesi bizim için önemli. Eski Hastalık, Damga, Acımak bizim için önemlidir arkadaşlar. Bir de bir önemli notumuz var, şey e, gezimiz var. Anadolu notlarıdır arkadaşlar. Gezi türündedir. Lütfen dikkat. Peki gelelim Refik Halit Karay. Kendisi arkadaşlar ressam yazar olarak bileceğiz ve en önemli gücünün gözlem olduğunu bilmemiz lazım. Kalem ve Cem adlı dergide Kirpi lakabıyla siyasi yazılar yazıyor ve kendisi sürgüne yolluyor. Sürgüne yollanıyor. Kirpi'nin dedikleri altında yazdığı olduğu yazılarıyla arkadaşlar. Bu sürgün arkadaşlar kendisine iki büyük eser yazdırıyor. Memleket hikayeleri ve gurbet hikayeleri. Bunlar hikaye türündeki eserleridir. Ve burada arkadaşlar Anadolu'nun sesini ve ruhunu başarılı bir şekilde yansıtıyor ve Türk hikayeciliğini İstanbul'un dışına taşıyor. Eserlerinde akıcı bir dil vardır. Bu anlamda kendisini biz Kore Türkçesiyle adıyla biliyoruz.
Dili İstanbul Türkçesidir. Mizahi yönü kuvvetlidir arkadaşlar. Önemli olan eserlerine baktığımızda İstanbul'un İç Yüzü, Yezid'in Kızı, Bugünün Saraylısı, iki bin yılının Sevgilisi, İki Cisimli Kadın, Kadınlar Tekkesi. Öyküsü de önemlidir bizim için. Yukarıda söyledik ama memleket hikayeleri, gurbet hikayeleri. Anısı da önemli. Bir ömür boyunca Minel Bab ilel Mihrap arkadaşlar. Fuat Köprülü arkadaşlar bu dönemde tarih ve edebiyat araştırmacısıdır. Onun dışında Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar, Türk Edebiyatı Tarihi adlı eserleri bizim için önemlidir. Şimdi bu dönemde arkadaşlar bir de neyimiz var bizim? Bağımsız sanatçılarımız var. Milli Edebiyat dönemi bağımsız sanatçılarından Mehmet Akif Ersoy. Kendisini biz nasıl biliyoruz? İstiklal Marşı'nın yazarı olarak biliyoruz. Aynı zamanda Türk İslam milliyetçiliğinin en büyük temsilcisi. Sırat-ı Müstakim dergisinde yazdığı şiirleriyle tanınıyor. Realizm arkadaşlar bu sanatçımız edebiyatımıza giriyor. Dili sade ve yapmacıksız olduğunu bileceğiz. Nazmı nesre yaklaştırmış manzum hikaye türünde başarılı eserler ortaya koymuştur. Ve bu anlamda hikayelerinde toplumsal bozuklukları da ne yapıyor arkadaşlar? Eserine yansıtıyor. Sosyal konulu şiirleri var. Hasta, Küfe, Halk Kahvesi, Seyfi Baba, Meyhane ve Hasır'dır arkadaşlar. Şiirlerinde din, hürriyet, adalet, istiklal gibi temalara yani konulara yer veriyor. Maddi aşkı hiç işlemiyor arkadaşlar. Ve biz kendisini şiirlerinde epik yani destansı, didaktik ve dini lirizmle iç içe olduğunu ne yapacağız bileceğiz. Bütün şiirlerini arkadaşlar aruzda yazacak. En çok mesnevi ve kıta nazım şekillerini kullanacak. Tabii ki bizim için önemli olan yine eserleridir. Safahat arkadaşlar yedi bölümden oluşuyor ve Osmanlı toplumunun meşrutiyet yıllarındaki durumunu ele alıyor. Şimdi Safahat'ın içerisinde Süleymaniye Kürsüsü'nde e, Hakkın Sesleri, Fatih Kürsüsü'nde Hatıralar, Asım ve Gölgeler adlı eserleri mevcut arkadaşlar. Peki Yahya Kemal Beyatlı, asıl ismi arkadaşlar Mehmet Agah'tır. Kendisini biz İstanbul şairi ve esersiz şairi olarak bileceğiz. Parnasizm ve sembolizmin temsilcisidir. Neoklasizmin edebiyatımızdaki tek temsilcisidir. Dil işçiliğine ve biçime büyük önem verir. Dili sade ve açıktır. Yukarıda da bahsettiğimizde yine Nevi Yunani konusuna ilgi gösteriyor ve bunu Sicilya kızlarıyla, Biblo kadınlarıyla ne yapıyor? Gösteriyor. Aruz ölçüsünü Türk aruzu haline getiriyor. Ok şiiri hariç ki bu heceyle yazılmıştır arkadaşlar. Öyle değil mi? Bütün şiirlerini aruzla yazacaktır. Bu hariç.
Şiirlerinde ölüm, beşeri, aşk, İstanbul, musiki, deniz gibi sonsuzluk konularını işleyecektir. Şiirlerinde gazel, şarkı, mesnevi, rubai nazım biçimlerini kullanacaktır. Akıncı, Mohaç Türküsü, Sessiz Gemi eserleriyle bilinecektir arkadaşlar. Ve Tevfik Fikret'in Sis adlı şiirine karşı olarak Sis'te söylenişle karşılık verecektir. Peki şiirleri bizim için önemli. Eşi, eski şiirin rüzgarıyla, Süleymaniye'de Bayram Sabahı, Kendi Gök Kubbemiz, Rubailer, Hayyam Rubailerin Türkçe Söyleyiş, Bitmemiş Şiirler. Düz yazı noktasında arkadaşlar Aziz İstanbul, Eğil Dağlar ki bu İstiklal Savaşı'nı ele alacaktır. Biyografi noktasında siyasi ve edebiyat hatıralar. Anı noktasında ise arkadaşlar çocukluğum, gençliğim, siyasi ve edebiyat hatıralarım, hatıralarım olmak üzere eser verecektir arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.